Bilmem. Ne demek bilmem? Biraz da çözüm üret. Da ben de bilmiyorum. Bilsem bir şeyler yiyeceğim. Gel dışarı çıkalım, lokantaya gidelim hadi. Geleceğim mi? Hadi ben gidiyorum. Erkek. Hadi gel oğlum benim. Hadi buyur. Geleceğim mi? Gelmiyor mu? Ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz, bay bay. Çıktım ben. Çocuklar. Allah'a ısmarladık. Kız. Zilli. Ortalığı sakinleştiriyorsun, yatıyorsun. Bu çocukları da birbirine takıyorsun. Az değilsin ha. Baba bana müsaade. Seni seviyorum. Baba ne ağzını yesin oğlum. Babam. Babam.